Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Belinay. Bugün biraz bu sesle girmek oldu, tamamen başka ses yapacaktım. Hepsi de zaten anlaşılmaz diye bununla yapmak istedim. Neyse konumuz bu değil. Neyse asıl konuşacağımız konuya geçelim. Bugün subliminal nedir? Bu konudan bahsedeceğim. Normalde diye yazılıyor ama bu yazı yazısını kabul etmediği için subliminal diye seslendirmek zorunda kaldım. Neyse uzatmadan videoya geçelim. Bir subliminal nedir? Bilinçli algılama sınırının altında kalan ancak bilinçaltını etkilediği düşünülen bir mesaj, subliminal mesaj ve bilinçaltı mesajıdır. Başka bir objenin içine gömülü olan bir işaret ya da mesajdır. İki Subliminal nasıl çalışıyor? Bizim duyamadığımız özellikle bütün subliminallerin içerisinde olumlama sesleri var tamamen biz duyamadığımız için başka bir sesin arkasına saklanan olumlamalar yüzlerce kez tekrarlanır. Sadece bunu şarkı olarak düşünen var ama bir tek şarkı değil, olumlama seslerini de duyamadığınız an duyamazsınız ama tamamen hayatı bile elde edip elde edebilirsiniz. üç Nedir? Subliminallerden hızlı sonuç almamızı ve kalıcı sonuçları almamızı sağlıyor. dört Ne kadar dinlenmeli? İstediğiniz kadar dinleyin. Sınırı yok ve kendinize sınır koymanıza gerek yok. beş Ne kadar sürede sonuç alırız? Bu sizin inancınıza göre değişir. İsterseniz bir günde bile sonuç alırsınız. Yok, ben bir günde sonuç alamadım diyorsanız da sonuç kadar dinlemeye çalışın, pes etmemeye çalışın. altı Nasıl dinlemeliyiz? Odaklanmanız ya da subliminalin ekranına bakmak zorunda değilsiniz. Uyurken, spor yaparken, camdan bakarken, misafirlerde, okulda, düğünde dinleyebilirsiniz. yedi Subliminaller günah mı? Hayır, subliminaller günah değildir. Ve bunlara günah diyen var ama öyle bir şey yok. sekiz Olumlama okumak zorunda mıyız? Hayır, okumak zorunda değilsiniz ama sonuçlarınızı almak istiyorsanız olumlama yapabilirsiniz ama okumasanız bile sonuçlarınızı alabilirsiniz. dokuz Olumlama okuduktan sonra bir yerlerimiz kaşınır mı? Evet, kaşınır ama bazılarınızın ki kişiden kişiye değişiyor ve dinlerken bile bir yeriniz kaşınıyorsa belirti alıyorsunuz demektir. Ama hatta kaşınmıyorsanız bile sonuç alırsınız. Neyse arkadaşlar, her şeye buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarınki subliminalinde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.